Başarmak için ne yapmalıyız?
Başarmak için e, ilk önce hedef belirlemek lazım. Hedefi e, belirlemek için e, bir seçenek bulunması lazım. Örnek vereyim. E, sen öğretmen olmak istiyorsan sadece bir öğretmene hedeflenmen gerekiyor. E, senin bir e, isteğin iki seçenek veya üç seçenek ya da dört seçenek varsa e, bu seçenekleri iptal etmeniz gerekiyor. Eğer iptal etmezseniz e, bütün seçenekleri kaybedersiniz. Hiçbir yere, e, hiçbir şeyi başaramazsınız. Hiçbir yerlere varamazsınız. Ben bir şey başarmak istiyorum ya da bir şeyler yapmak istiyorum diyorsanız tek bir hedef belirlemeniz gerekiyor. Öğretmense yüzde yüzünü öğretmene hedeflenin. Eğer ki öğretmenliği başardıysanız, kazandıysanız o zaman ikinci seçeneğe geçin. Bu şekilde hani kazandıkça kazandıkça başarıya, başarı üstüne başarı katarsınız.
Evet.